Olay Kocaeli ilçesi Merkez Mahallesi Zafer Meydanı'nda meydana geldi. Edinilen bilgilere göre dört katlı bir apartmanın çatısında biriken kar kütleleri park halindeki iki aracın üzerine düştü. Kar kütlelerinin altında kalan araçlar kullanılmaz hale geldi. Olay anı ise bir iş yerinin güvenlik kamerasına saniye saniye yansıdı.
İkinci sefer de vurdu lan. Bir ilk vurdu, bir de ikinci vurdu.
Tamam, şunun videosunu alayım da abi.
Senin mi araba? Ne adamsın abi, arabayı çekerim. Kasko var da.
Var var abi.
Varsa kasko Komple pert araba.
Kasko var. Yapacak bir şey yok abi.
Arabayı yaptırma şansın yok.
Arka cam marka cam tavan hep patlamış.
Arabanın önü arkası.
Kapıların o direklere baksana. Direkler direkler hep gitmiş.
Ee, öğle namazını kıldık. Cemaatten bir arkadaşla beraber arabamızı buraya çektik. Tam oturdum böyle bir baktım bir dakikalık yani arabamı oraya çekmeydi. Bir dakika sonra çatıdan aşağıya bu kar kütlesi düştü. Arabamız bu hale geldi. Ee, işte tavan çöktü, kaput, e, camlar patlama yaptı. yüz bin lira vardır diye düşünüyorum. Oturuyorduk böyle tam kendimize çay söylemiştik. Bir anda bir gürültü oldu, bir e, şöyle bam diye bir ses gelmeye başladı. Bir baktık dışarıdan arabaların üzerlerine böyle kar kütlesi düşüyordu. Tam da dışarı çıktık baktık iki tane araba vardı. Biri benim arabamdı, bir de komşumuzun arabası vardı. İki arabanın üzerinde böyle kar kütlesi düşmüştü. Ama görüntüsü korkunçtu yani. Eğer bir insanın başına böyle bir şey düşmüş olsa inanın sonu kötü olurdu.